Müşterilerinin çoğunluğunu savunma sanayi firmalarının oluşturduğu firmamız başta kaynak ve markalama olmak üzere eklemeli imalat ve işleme sistemleri konularında endüstriyel lazer sistemleri üretimi alanındaki yeteneklerini sunacak. İrhan Bey, buyurun lütfen.
Ee, evet, çok teşekkür ediyorum ben de bu fırsatı verdiğiniz için.
Estağfurullah, buyurun.
Ee, çok değerli, çok yetenekli savunma sanayi firmaları var. Ee, başından beri biz de sunumları takip ediyoruz. Ee, yani Saha İstanbul'a hem bu firmaların içinde, bu kümelenmenin içinde bulunma fırsatını bize verdiği için e, hem de bu e, firma tanıtımlarıyla e, daha iyi bu firmaları tanıma e, imkanı verdiği için, sunum yapma imkanı verdiği için teşekkür ediyorum. Firmamız e, belirttiğiniz gibi endüstriyel lazer sistemleri tasarımı e, ve üretimi yapan bir firma. Ağırlıklı e, son dönemde özellikle savunma sanayi projeleriyle e, me- meşgul olduk. iki bin üç yılından beri e, fir-, firma ortaklarımız e, sektörün içinde. E, özellikle tabii Laseral iki bin on bir yılında kurulmuş bir firma. E, öncesinde Lazer Metal, Lazer Mikron firmalarıyla yine endüstriyel lazer sistemlerinde farklı e, yurt dışı firmaların temsilcilikleriyle bu işe e, başlamış bir ekibiz. E, en büyük partnerimiz geçmişte Alman Rofin firmasıydı. E, sonrasında e, yine çeşitli işbirliklerimiz oldu. Günümüze kadar e, özellikle son üç dört yıldır kendi ürettiğimiz artık endüstriyel lazer sistemleriyle piyasada e, var olmaktayız. Şu anda e, Türkiye pazarında beş yüzün üzerinde beş yüz altı yüz aralığında e, kurulu lazer sistemiyle e, hizmet vermekteyiz. Firmamızın on sekiz çalışanının üçü yüksek mühendis, beşi mühendis, gene içinde teknik öğretmenler, teknisyenler var. İzmir'de bin metrekare kapalı alanda iş yapmaktayız. Sanayi fuarlarıyla genelde endüstriye hizmet etmekteyiz, bağlantılar kurmaktayız. Aynı zamanda savunma sanayi firmalarıyla bağlantılar kurmaktayız. Tabii E, ihracat da yapıyoruz bir yandan. Yaklaşık yüzde on, yüzde yirmi aralığında ortalama yüzde on beş bir ihracat oranımız e, ağırlıklı olarak Doğu Avrupa e, ülkelerine e, bulunmaktadır ve bazı Afrika ülkelerine, Orta Asya ülkelerine bulunmaktadır. Hitap ettiğimiz sektörler savunma sanayinin yanı sıra başta e, otomotiv, medikal, e, her türlü metal işleme, makine, beyaz eşya, e, kuyumculuk, kalıpçılık pek çok sektör sayılabilir. Çünkü endüstriyel lazerlerin kullanım alanı oldukça geniş. Yine savunma sanayinden örnekler vermek gerekirse e, TUSAŞ, e, TÜBİTAK SAGE, Aselsan, Roketsan, e, makine kimyanın farklı kurumları e, gibi örnekler verilebilir.
Firma e, altyapımızda tabii ki makine ürettiğimiz için çok sayıda e, me- mekaniğe dönük e, bir e, makine parkımız da var. Ben burada daha çok elektrooptik altyapıdan bahsettim. Çünkü daha ilginç e, olacağını düşündüm dinleyiciler açısından. E, diğer e, makine tornafreze, lazer kesim, lazer kaynak, e, profil kesim, e, yine argon gazaltı e, kaynak e, gibi e, imkanlarımız var. Ama e, daha çok dediğim gibi elektrooptik altyapımıza baktığımızda bir endüstriyel lazer entegratörü olarak tabii ki e, her türlü lazeri ölçebilecek, değerlendirebilecek sistemlerimiz var. Buna göre sensör, e, işte e, profil ölçen, e, lazer e, ışınlarının gücünü ölçen e, sistemlerimiz var. Farklı dalga boylarında bu ölçümleri yapabilen. E, yine e, elektronik altyapımız var. E, çeşitli e, kart e, devre tasarımı yapabilecek, e, küçük ölçekte tabii e, bunları e, uygulayabilecek yetenekte e, bir altyapımız var. Ürün portföyümüzü e, anlatmak gerekirse farklı endüstriyel lazer sistemleri üretiyoruz belirttiğim gibi. Neler? E, ağırlıklı uzmanlığımız lazer kaynak, e, hassas e, mikron ölçeğinde delik delme, eklemeli imalat sistemleri. Bu son dönemde şu an Ar-Ge düzeyinde girdiğimiz e, bir e, kategori. Bundan bir slaytta bahsedeceğim. Yine markalama sistemleri, her türlü bunlarda otomasyonu yapabiliyoruz. Hassas kesim sistemleri var. E, çok farklı dalga boyunda lazerlerle bu işlemleri gerçekleştirebiliyoruz. Portföyümüzde e, ultraviyole, infrared ve uzak infrared olmak üzere e, bütün kategorilerde lazer sistemleri mevcut. E, tabii bir lazer entegratörü olarak böyle bir e, lazer source'unu, lazer kaynağını e, gerekli optiklerle buluşturup, e, uygun yazılım, uygun kontrol sistemiyle buluşturup e, kullanıcılara sunmaktayız. İşte ne gibi e, otomasyonlar, ne gibi işleyişler önerebiliyoruz? E, standart sistemlerimiz var. Müşteriye özel yine birinci sınıf, dördüncü sınıf lazer sistemleri e, üretebiliyoruz. Döner tablolu, konveyörlü yine standart ve özelleştirilmiş sistemlerimiz var. Kartezyen eksenli divizörlü sistemlerimiz var. Robotik sistemlerimiz de. Ee, en e, özgün ürünlerimizden biri şu anda e, Türkiye'deki tek yerli e, üreticisi olduğumuz mikro lazer kaynak sistemiyle ba- başlamak istedim e, örneklere. E, Bu sistem e, son birkaç yıla kadar ağırlıklı olarak Almanya'dan ithal edilip e, sektörün ihtiyacına sunulan bir sistemdi. dört beş farklı e, temsilcisi e, olan Alman firmalarının genelde e, üretim satışını yaptığı sistemlerdi. Şu anda yerli olarak TÜBİTAK desteğiyle bunu ortaya koyduk beş yıl önce. E, son iki yıldır da artık seri üretimini yapmaktayız e, ve oldukça iyi bir seviyeye getirdik. Hassas mikro lazer kaynak sistemleri. Bunlar dolgu e, kaynağı yapmak suretiyle tabii ağırlıklı kalıp tamirinde kullanılıyor. Çok hassas bir şekilde çatlak e, ve kırılan yerleri doldurmak için. E, ama bunun yanı sıra hassas birleştirmeler yapmak için e, birçok yerde yine kullanılabiliyor. E, yine robotik e, makro lazer kaynak sistemleri önerebiliyoruz. Tabii ki robota her türlü lazer sistemi entegre edebiliyoruz. E, ama genelde robotlar kilowatt mertebesinde daha güçlü lazer kaynak sistemleriyle entegre bir şekilde kullanılıyorlar. E, donanımlı bir uygulama atölyemiz mevcut. E, bunlarla e, numune işlemleri tabii ki e, ücretsiz olarak e, firmalarımıza yapabiliyoruz. Eğer e, uygun görülür, e, beğenilirse e, o işlemi gerçekleştirebilecek hassasiyet ve yetenekli sistemler firmalarımıza sunuyoruz. Seri şekilde e, mikro delik delme sistemleri yine bu e, insansız hava araçlarında e, kanatların hücum bölgelerinde özellikle alkol püskürtme gibi e, işlemler için e, kullanılan e, on binlerce delik delmek gerekiyor. Bunların çapları e, elli mikron ortalama delikler düşünün. E, işte altı metrelik bir kanatta yüz elli iki yüz bin tane böyle delik var. E, bu delikleri tabii ki e, hassas ve seri bir şekilde delmek e, zor bir iş. E, yani öncelikle tek bir deliği mikron uzunluğunda titanyum içerisinde delmek tabii ki e, bizim birkaç yıl üzerinde uğraştığımız bir Ar-Ge'ydi. Sonrasında bunu seri hale getirmek e, ayrı bir e, uğraşı oldu bizim için. Şu anda e, örneğin TUSAŞ bu sistemlerden önce e, hizmet olarak e, bu delik delme işini sunduk. Şu anda da üç tane böyle sistemi bünyesinde e, kullanmaktadır. Gene son e, bir sene içinde e, yeni e, içine girmiş olduğumuz e, eklemeli imalat alanı e, var. E, toz metalden her türlü üç boyutlu geometride parça üretimi. E, bunun için zaten e, çoğunuzun bildiği gibi e, yine Alman malı tezgahların e, bir e, e, Piyasada belli Alman markaları e, oldukça yüksek fiyatlardan bu tezgahları şu anda e, satışını yapıyorlar. Biz e, mikro kaynak sisteminde de hani e, fiyat politikamız genelde yarı yarıya e, seviyelerde. E, dental sektörüyle başladık. Kobalt krom tozundan e, işte resimde de e, görmüş olduğunuz dental e, vücut e, ağza takılan e, bu e, krom kaplamaların içindeki metal parçaları üretmek suretiyle şu anda en yaygın kullanımı bu dental sektöründe eklemeli imalatın bu parçaların üretimi kobalt krom e, tozundan. Biz de bu işle e, Türkiye'de en yaygın sektör bu olduğu için bu işle e, işe başladık. E, yine sağ olsun TÜBİTAK'ın desteğiyle prototip tezgahımız ortaya çıktı. Şu anda da e, üretim yapabiliyoruz. E, örnekte gördüğünüz şekilde gördüğünüz e, üretimleri e, gerçekleştirdik bu tezgahla. E, tezgah e, herhalde işte sektörün en büyük fuarı Formnext'te e, önümüzdeki yıldan itibaren e, artık e, satışa sunulacak. Bunda da ihracat potansiyelini oldukça e, büyük görüyoruz. Tabii ki savunma sanayi için asıl kritik önem arz eden e, titanyum, alüminyum parçaların üretimi. E, biz şu an e, kobalt kromla başladık. E, paslanmaz e, çelik ve inkonelle, nikel e, alaşımlarıyla devam edip e, bir sonraki aşamada da reaktif titanyum alüminyuma e, geçme hedefindeyiz. E, iki yıllık süreçte de bu hedefe e, ulaşmayı planlıyoruz. E, özellikle havacılık yönde. E, gerçi çok şükür Türkiye'de e, bu beklentiyi karşılayabilen e, mesela Ermaksan gibi çok güzel bir firmamız var. E, onlar şu anda e, bu tip parçaları e, büyük e, böyle bir tezgahta e, yapabilecek seviyeye geldiler. Bizim de e, hedefimiz tabii ki e, rekabeti en azından bu sektörde arttırıp daha rekabetçi fiyatlarla, daha e, farklı kabiliyetlerle e, piyasaya e, değişik çözümler sunmak, e, yerli tüketicimizin seçeneklerini arttırmak. Yine markalama sistemlerimizden biraz bahsedeyim. Savunma sanayinde çok referansımız var bunlarla ilgili. Dediğim gibi e, seviye bir, seviye dört arası farklı koruma e, seviyelerine sahip ve farklı otomasyon seçeneklerinde çok farklı çözümlerimiz var. Örneğin resimde en sağda görmüş olduğunuz sistem Arçelik'e kurulmuş e, yaklaşık bir metre tamburu olan döner tablolu sistem. İşte bu e, çamaşır bulaşık makinelerinin ön e, panellerini e, ultraviyole lazerle e, yüksek hızda markalayan, e, iki, iki paneli aynı anda yapabilen e, bir, e, yani iki iki dört panelin üzerinde her an yüklü olduğu e, tamamen otomatik bir sistem. İçinde gizli altta e, ikinci bir lazerle de e, ultraviyole lazere ek olarak e, yakın infrared bin altmış dört nanometrede ikinci bir lazerle de e, aynı parçaların e, altına daha düşük kalitede e, üretim e, batch numaralarını e, örneğin giren bir sistemi var. E, ortadaki daha standart e, lazer e, sistemi yine e, piyasaya sunmakta olduğumuz. Bunlarla yapılmış örnekleri bu slaytta görüyorsunuz. Çok derin oyma e, işlemleri, hassas ve derin oyma işlemleri yapabiliyoruz e, lazer sistemleriyle. E, bunun örneklerini yine orta ve soldaki e, resimlerde görüyorsunuz. Parça üzerine kare kod, barkod işlemleri e, yüksek hızda ve çıkmayacak surette tabii ki yapabiliyoruz. E, yine e, plastik bazı örnekler, e, karbondioksit, ultraviyole ve e, bin altmış dört fiberle yapılmış bazı örnekler e, burada görüyorsunuz. Örneğin boru üzerine e, bu tip markalamaları e, dakikada yüz yirmi metre gibi hızlarla e, akan e, boru hatlarında gerçekleştirebiliyoruz. Borusan'da çelik boru üzerine örneğin yüksek güçte e, yaklaşık e, bu şekilde beş altı e, markalama sistemimiz var. E, geçtiğimiz on yıl içerisinde aşama aşama tedariğini yapmış olduğumuz. E, yine savunma sanayinden ben buna örnek vermek istiyorum bu markalama sistemlerine. E, M P T yetmiş altı gövde parçalarını örneğin tamamen otomatik bir şekilde ele alıp e, işleyebilen e, bir tüfek markalama sistemimiz e, mevcut. E, Makine Kimya'nın e, M P T yetmiş altı üretimini ihale ettiği çoğu firmamız şu an bu sistemi zaten kullanıyor. E, bunda e, eksen sistemleri mevcut e, makinenin içinde ve e, işte iki farklı model sunabiliyoruz. Örneğin üç adet tüfeği e, üzerindeki farklı noktalarda e, otomatik olarak çevirerek imalat bilgilerini, seri numaralarını girebiliyor e, bir modelimiz. Diğer bir modelimiz bir seferde yüklenen yine on sekiz adet tüfek gövdesi üzerinde çeşitli açılarda e, markalama yapabiliyor. E, hem yatay, dikey e, eksen hem döner eksen sistemleri içinde mevcut. E, bu şekilde tamamen e, tabii ki operatörün işini kolaylaştırıyor. Bir yüklemede çok sayıda parçayı e, yüksek, yüksek hassasiyette e, tezgahtan alabilmiş oluyor. Yine yapılan örnekler solda bahsettiğim M P T e, bu Picatinny ray sistemi üzerindeki markalamaları görüyorsunuz. E, yine e, Kabza, bu özellikle e, Beyşehir, biliyorsunuz Konya Beyşehir, e, Huğlu Üzümlü bölgeleri e, savunma sanayimizin e, tabii av tüfeği e, ağırlıklı olarak e, ürettiği bölgeler. Bunlar üzerinde yine e, gerek alüminyum gerek ahşap kısımlarına e, çok farklı işlemeler yapabilen e, hazır çözümlerimiz ve bu konuyla ilgili know-how'ımız mevcut. Benim anlatacaklarım bu kadar. E, hepinize e, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar organizasyon için e, Saha İstanbul'a çok teşekkür ederim.